Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün sizlerle birlikte e, Fall Guys videosu çekeceğiz. Yine geçen videoda demiş miydim hatırlamıyorum da e, işte şöyle olacaktı. Bir hafta Fall Guys, bir hafta Brawl Stars, bir hafta da Fortnite. E, şimdi bugün Fall Guys çekeceğim. Yarın da Fall Guys gelecek. E, bu videonun konusu hiç dive yapmadan win alma challenge. Pardon, hiç. Evet, hiç dive yapmadan win alma challenge. Yani hiç karaya basmayacağım asla. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar kapı açıktı da. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, bu sayede daha fazla video gelecek. Mesela dün gece attığım videoda dört görüntülenme gelmiş bile. Şimdi diyeceksiniz neden bu kadar az, ama benim için gayet iyi. Yani çünkü gece attım videoyu ve kimse izleyemez zaten. Gece attığım için en çok zor. Ama mesela ilk Fall Guys videom az izlenmiş. Arkadaşlar lütfen. Abone olanlar izlesin. Haftaya da Brawl Stars çekmeyi düşünüyorum. elli abonede dediğim gibi özel bir video gelecek. O yüzden abone olabilirsiniz. Dizi Heights. Tamam. Hiç dive yapmayacağım asla. Yani ileri atlama. Öyle söyleyeyim. Hiç ileri atlamadan win alma challenge. Daha videomda win alamadım da. Çaktırmayın. Aa, çekiş var, güzel. Abi, beni niye tutuyorsunuz? Ben anlamıyorum arkadaşlar bunlara. Yani hayır, gidin başkasını tutun. Benden istediğiniz ne? Ah, neyse sorun yok. Hiç ya şu var ama ee, bir tane hareket var. Bakın ileri doğru atlama, öyle bir şey. O hareketi asla yapamayacağım için burada taktiksiz oynamam şart. Yani göstereyim, bu hareket yok asla. Bunu saymıyorum çünkü göstermek için yaptım. Güzel. İlk round başarılı. Hatta gayet de iyi bitirdim.
Abi çekici neden denemiyorlar ki? Çekici çok kolay bence. Arkadaşlar inşallah Fall Guys falan gelmez. Fall Guys gelirse çok sıkıntı. Ya da TikTok. Çok sıkıntı olur. Aa bu geçemedi. Aga be. Aa ben first place'deymişim. Ah. Nasıl lan? Neyse. Bakalım ne gelecek. İnşallah dive'lı bir şey gelmez de. Çünkü çok sıkıntı olur gelirse. Mesela Tundra'dan sakın. Hayatta olmaz. Tundra'dan gelirse çok sıkıntıdayız. Egg Scramble mı? Aa, imkansız dive'sız yapmak bunu. Bunu dive'sız yapmak çok zor abi. Yani çünkü jump dive yapınca yumurtayı ileri atıyorsun. Yumurta da kendi base'ine giriyor. Öyle bir şey var. Öyle bir taktik var ama dive yok maalesef. Abi, aynı takımdanız. Tamam, ben kırmızılara gideceğim. Hayır. Girmesin o. Hayır. Hayır, hayır. Bunlarda iki tane sarı var. Ah. Eh, ne anladım ki ben şimdi. Çekilin. Çekilin. Oh! Hayır ya. Maviye gideceğim. Abi biz yenildik ki. yüzde doksan yenildik. Bizim takım hep kötü oluyor. Yani benim onun takımlar kötü oluyor nedense. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Oluyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Hayır. Aa biz ölüyoruz. Biz öldük arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Götürüyorum, götürüyorum. Çekil, çekil. Tamam götürdüm. Hadi takım ya, bir şey yapın biraz. sekiz yaparız. Hayır, hayır, on üçe çıktı. Bak, takım işbirliği yok bizde arkadaşlar. Yavaş yavaş sömüreceğiz bunları da. Yani inşallah.
Yok, elendik. Çok zor. Aa, hadi. Hadi be. Ah be. Ah be. Az kalmıştı. Tamam, bir maç daha gireceğim. Win alana kadar yapacağız. Yok, çok uzun sürer. Çok uzun sürer. Olmaz. Ee, nasıl yapsak? O zaman bir de Slime Survivors'a girelim. Rollout var. İlk round rollout gelecek. Sonra ya Perfect Match ya da Slime Climb. Yani kolay olur. İnşallah. Ee, rollout zaten başka bir şey gelemezdi. Tamam, hadi başlayalım. Hiç kırk seviye skin'i yok. Gel gel gel. Gel abim gel. Aslan oğlum benim. Dive yok. Onu unutmadım. Düş. Düştü be. Hayır. Olsun. Düşüyordu. Aa. Güzel. Abi gidiyorduk. Şakasız gidiyorduk. O altın. Sen düşmedin. Tamam. İki adam düşürdük. Slime Climb. Tamam, yaparım. Yaparım inşallah.
Tamam. Şimdi dive yok asla. Şöyle yaptım çünkü dive yok. Arkada olmak iyidir ya. Çünkü çok kalabalık oluyor. Şöyle bir şey yapacağım. Hayır, hayır, hayır. Şimdi diyeceksiniz abi e, neden çalıyorsun herkesin fikirlerini falan. E, ben çalmıyorum arkadaşlar. Zaten bu challenge'ları herkes yapıyor. Yani e, bu kendi fik-, yani kendim düşünmüştüm bunu. Sonra baktım bir YouTuber da bunu çekmiş. E, yani tamamen kendi fikrim bu. Yapamadım. Sen kaşındın. Hayır sen değil, sen değil, sen değil, sen değil. Şu adam pis kaşındı da. Neyse. Bakalım yapabilecek miyiz? Çekil. Aa. Oh. Oh. Çok zor. Ay. Yaptım. Hayda. Tamam. Jump Club.
Şimdi şu bug'ı deneyeceğim. Yapamadım. Ya. Neyse. Tekrar deniyorum. Denedim. Yok, çok hızlandı, çok hızlandı. Ah, ah, oh! Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Arkadaşlar. Gidiyordum. Şakasız gidiyordum. Şu cadı, cadı çok tehlikeli. O çok iyi oynuyor gibi. Ben onu düşüreceğim abi. Gel babacığına. Hayır. Düşmedi. Düşmedi bu arada. Keşke düşürmeseydim. Neyse arkadaşlar, iyi bir video oldu. Ee, kanalıma aşağıdan abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu sayede daha çok video gelecektir. Görüşmek üzere. Bay bay.